Günaydın Dönek Güvercin T V izleyicileri. Arabamı servise getirdim. Servisteki, e, servisin sahibi de Hasan arkadaşlar dönek güvercin çıkmasın mı? Evet, İkizler Oto Servis. Ben de dedim dur bakalım küçücük bir röportaj yapalım seninle. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hasan arkadaşım biraz mırın kırın etti ama ikna ettim. <laughs> Evet, heyecanlı kendisi. E, merhaba, selamünaleyküm. Hayırlı işler Hasan arkadaş.
Aleykümselam abim, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, saygılar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Dönek güvercini besliyorum dediğinde gerçekten şaşırdım.
Ben teşekkür ederim. Evet abi.
Gerçekten bu sevda e, dallanmış, budaklanmış.
Evet.
Herkes bu sevdaya gönül vermiş. Çok güzel bir e, sevda. Hepimizi çatısı altında barındıran. Bak öğretmenim, sen araba tamircisisin.
Evet.
Doktorumuz var. Efendime söyleyeyim. Bir sürü meslek dallarında bu işi yapan evet abilerimiz var.
Her meslekten kuşçu abilerimiz var.
Nasılsın, iyi misin?
Şükürler olsun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Şeref verdin abi, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkürler. Yani aleni böyle bir şans gele böyle bir tanıştık.
İyi yaptın. Ne demek, her zaman beklerim abi.
Ama e, araba bahane oldu buna.
Sıkıntı yok. Eksik olmayın. Ne zaman bir sıkıntınız olursa yardımcı olurum.
Böyle küçük bir sağ ol, teşekkür ederim. Bütün e, kuşçu arkadaşlar da buradan e, temenni edelim.
Bütün evet. Hı hı.
Sen istiyorsan telefon numaranı ver, yoksa ulaşamazlar sana. Söyle sen telefonunu.
Vereyim beş yüz elli dört üç yüz seksen dört yirmi yedi sıfır bir.
Evet, bir daha söyle.
beş yüz elli dört üç yüz seksen dört yirmi yedi sıfır bir.
Evet, hangi tür arabaları yapıyorsunuz?
Abi benim ikiz kardeşim de var. O Volkswagen, Skoda, Audi, Seat'ta iyi.
Hı hı.
Ee, ben Japon arabalarına bakıyorum.
Hı hı.
Honda, Mercedes, B M W.
Evet.
Onlarla iyiyim. Yani genelleme konuşursak bütün arabalara bakıyoruz abi.
Anladım.
Hı hı.
Şimdi e, dönekle tanışalım ne zaman oldu?
Abi e, on yıldan beri dönek bakıyoruz.
Tamam.
Ama işlerimden ötürü çok aktif değilim kuşçuluğa.
Hı hı.
Ee, elimden geldiği kadar cami, hani bu abilerimin yanına gidip geliyorum. Sevdiğim abilerim var, ustalarım var.
Evet.
O şekilde devam ediyoruz abi.
Peki e, kim alıştırdı? Yani kimin vasıtasıyla dönek güvercine?
Abi Dadaş Metin, Dadaş Metin. Onunla beraber her yere gittik, gezdik. Ustamdır sağ olsun. Onun kuşlarına bakıyorum. Efendime söyleyeyim. Yani gezdirdi beni. Hep gezdirdi. İyilerini, iyisini gösterdi, kötüsünü gösterdi. Her şekilde iyi yerlere götürmeye çalıştı beni abi.
Ustanın faktörü büyük mü?
Evet tabii ki.
Ustanın faktörü büyük. Yani ondan olumlu şeyler gördüm diyorsun.
Her zaman, her zaman. Yani bir işi, her işte bile bir usta olması lazım abi. Olmadı mı bu işler olmuyor abi.
Yani bu kendi mesleğinle de dönekçiliği birlikte doğru orantılı görebilir miyiz yani?
Tabii ki.
Aynı e, burada bir işe başladığında yavaş yavaş öğreniyorsun.
Hı hı.
Usta sayesinde işi öğretiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Bil, tabii ki de abi öğretiyor.
Dönek güvercinde de mi böyle? Sence?
Bunu böyle yapacaksın diyor. Böyle işleyeceksin diyor. Pırıltıyı böyle açacaksın diyor. Yani sana bilgi veriyor.
Evet. O zaman ustanın faktörü çok büyük.
Tabii ki. Bence önemli abi.
Peki senin ustan sana e, tam anlamıyla yeterli donanımlı bilgiyi vermiş mi? Yani verdi mi?
Veriyor evet.
Bu, bu doyumu hissettin mi?
Tabii ki.
Yani yaptığın hataları sana söyledi mi? Şöyle yaparsan böyle daha güzel olur, şöyle yaparsan daha güzel olur dedi mi?
Evet. Tabii ki. Demez mi abi?
Evet. Nerelere gittiniz, gezdiniz, dolaştınız birlikte?
Abi Bursa'ya gittik beraber. Efendime söyleyeyim.
Bayağı yerlere gittik. Her yere gittik ama şimdi unuttum, aklımda gelmedi abi.
Evet, Hasan arkadaş çok <laughs> heyecanlı.
<laughs>
E, gittiniz beraber gezdiğiniz yerlerde güzel kuşlar seyrettiniz mi?
Seyrettik.
Nerede seyrettin en güzel kuşu?
Vallahi abi aklıma gelmiyor şimdi ya, ne diyeyim.
Aklına geliyor mu? Hasan arkadaş çok heyecanlı. Arkadaşlar zor ikna ettim zaten.
<laughs>
Hadi dedim bak işinden daldım onu. O yüzden kısa bir çekim yapmak istiyorum.
Eksik olmayın, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ee, o zaman ne diyelim? Herkesin gönlünce olsun.
Amin inşallah.
Evet. Ee, bir gençlere. Sen videoları seyrediyor musun Dönek Güvercin T V videoları?
Ben seyrediyorum, elimden geldiği kadar seyrediyorum, evet abi.
Peki yararlı olduğunu düşünüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum abi, öğreniyorlar. Yani geziyorlar, görüyorlar her şeyi.
Hiç tanımadığın ustaları tanıma fırsatın oluyor.
Tabii ki oluyor.
Evet, Hasan arkadaş çok heyecanlı.
Biraz heyecanlıyım abi.
<laughs> Peki camiaya buradan gençlere bir mesaj verecek olursan neler söylemek istersin?
Vallahi her şeyin iyisini beslemelerini isterim abi. Bu dönek güvercin çok iyi bir merak. Ama tabii ki iyi kuş bakmak zorundayız. Arkadaşlarıma da buradan selam ederim. Abilerime de selam ederim. Yani bu kadar abi, ne diyeyim.
Evet, bu kadar diyorsun. Peki dönek güvercin hobisi sayesinde işte kötü alışkanlıklardan hiç uzak kaldığın düşündün mü?
Tabii ki çok faydasını gördüm.
Yani bunun, bununla ilgili bir şeyler söyler misin gençlere?
Yani abi şöyle söyleyeyim, bu dönek güvercin o kadar güzel bir şey ki hem çevre ediniyorsun, iyi arkadaş, kaliteli arkadaşlar ediyorsun, bir sağlam bir bağ oluyorsun. Bütün her yerde bir sevilen, sayılan insan oluyorsun. Gittiğin her yerde seni iyi karşılıyorlar. Onlar geliyor, sen onları karşılıyorsun. Yani tabii ki yani bir böyle bir kaliteli bir insan oluyorsun.
Bir camia sahibi oluyorsun yani.
Gittiğin yerlerde seni ağırlıyorlar. İnsanlar iyi davranıyorlar. Yani ama insanların içinde de bazen art niyet olabiliyor. Kimsenin arkasından da konuşmak istemem ama yani çoğunu, çoğu da kuşlarını kötülüyorlar abi.
Evet. Bunu yapmamak lazım.
Ya tabii ki yapmamak lazım bunu.
Ama olabilir. Kötü kuş da olabilir ama bunu e, nasıl desem?
Ya kötü kuş olsa bile o anda söylemek zorundasın. Ya da arka, arkayı dönüp de ya falanca pişmanın kuşu arıza yaptı dememen lazım.
Evet.
Arkasından konuşmamak lazım bence.
Ben e, bu röportajlarımda herkesin düşüncesine inanılmaz önem veriyorum.
Evet.
Yani yedi yaşında bir çocukla da röportaj yapsam, yetmiş yedi yaşında bir amcayla da yapsam ki yaptım.
Hı hı.
seksen sekiz yaşında Sarı Ali amcayla birlikte yaptım.
Maşallah.
Yani kim ne yaparsam yapayım benim için düşünceleri, görüşleri çok değerli.
Evet.
Çünkü ne hissediyor, ne düşünüyor, ne öğreniyor, ne öğrenmiş bunları anlatmak, bunları izleyicilerimizle paylaşmak benim için çok önemli.
Hı hı.
O yüzden herkes benim için çok değerli. Bazen bana eleştiri yapıyorlar. Ya diyorlar onunla röportaj yapılır mı, bununla röportaj yapılır mı? Evet, yapılır. Biz yeri geliyor öğretmeniz, çocuğa sınıfta soru soruyoruz. Diyoruz ki sen neyi anlamadın, neyi anlaman lazım? Ya da arada sırada test yapıyoruz.
Tabii ki.
Bakıyoruz anlamış mı, anlamamış mı?
Geri dönüt açısından.
Belki bizim de onlardan öğreneceğimiz şeyler olabiliyor.
Evet. Evet. Neyi öğrenmişsiniz? Neyi eksik öğrenmişsiniz? Bunlar benim için önemli.
Evet.
Mesela şimdi bir mesaj verdin. Çok güzel bir mesaj verdin.
Evet.
Yani insanların arkasından kuşlarla ilgili konuşmayalım.
Tabii ki abi, tabii ki ya. Ben öyle şeyi sevmem hiç.
Yüzüne konuşalım. Ama konuşurken de yüzüne de yüzüne yine kırmadan, incitmeden.
Sırtında taş taşı laf taşıma. Tabii ki. Tabii ki.
Belki zaten bunu uçuran da görüyor.
Hevesini kırma mesela, değil mi?
Evet.
Gelmişsin güvercin kümesine, kuşu izlemişsin. Olabilir ya, makine arıza yapıyor. Bak arabayı tamir ediyoruz. Makine arıza yapmış. Kuş da bu arıza yapabilir. Yani kırıcı şekilde değil de öğretici bir şekilde, ya kardeşim bunun bir hatası var. Örnek veriyorum. Bunu bir daha uçurma ya da bunu biraz geri plana al diyebilirler. Bu olmaz işte arkamdan kötü şey. Yani olabiliyor bazen böyle şeyler. Ben de hiç sesimi çıkarmıyorum.
Yani içine atıyorsun ama gönlün kırılmış oluyor diyorsun.
Tabii ki kırılıyor. Gönlüm kırılıyor. Niye kırılmasın abi? Şimdi benim yaptığım işe bir kimse bir araba konusunda konuşayım. Kötü bir şey söylediği zaman ister istemez yani böyle hem canım sıkılıyor hem üzülüyorum. E, güvercine de merak veriyoruz. Buradaki işlerimi bırakıp oraya zaman ayırıyorum. İster istemez bir verim almak istiyorum. Bu verimi de alamazsam işlerimden ötürü adamlar da bana kötü konuştuğu zaman ister istemez geriye gidiyorum abi.
Evet arkadaşlar, izleyicilerimiz, emek yüce bir şey.
Evet.
Bütün emekçilere selam olsun. Bakın eli kara. Ama niye? Hizmet ediyor işte. Bizim arabalarımızı yapmak için hizmet ediyor.
Evet tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Bak diyor, ben diyor zamanımı diyor azıcık da olsa ayırıyorum diyor kuşlara diyor.
Evet çok ayıramıyorum yani. Şimdi yalana gerek yok abi.
Hani belki de ileride daha çok ayıracağım vakitler olur.
Herkes biliyor. İnşallah, inşallah.
Gezmekler olur. Değil mi?
Evet tabii ki ama elhamdülillah inşallah kim istemez abi?
Daha güzel kuşlar uçurmak istersin.
Yani tabii ki, tabii ki istemez miyim abi ya?
Bu camiaya hizmet etmek istersin. Değil mi Hasan'cığım?
Tabii ki.
Evet. Belki de bu röportajımızı ileride arşivlerde kaldırdığımızda ya işte ileride çok büyük dönek güvercin ustası olacak Hasan arkadaş diyeceğiz ki yıl iki bin yirmi bir yılında böyle bir röportaj yapmıştık diyeceğiz.
İnşallah bilemezsin. Tabii ki. Olabilir yani. Hı hı.
Hoş bir anı, hoş bir seda bırakmışız diyeceğiz.
Yani olabilir.
İzleyicilerimizle bunu paylaşmak istedik.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim Hasan arkadaşım.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim.
Allah hayırlı işler versin.
Amin inşallah.
Ee, güzel kuşlar uçurmayı nasip etsin ileride sana.
Teşekkür ederim. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin. Gülen yüzün hiç solmasın.
Eksik olma, teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz abi.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ olasın.